Evet, yeni bir video, yeni bir background. Selamlar Özgür.
Değişiklik olsun dedik. Aynı açıdan çekmeyelim diye. Bundan önceki videoda birazcık şeyden bahsetmiştik. Yeni lisansların oranlarından bahsetmiştik seninle beraber hatırlarsan.
Evet, evet.
Hala o sıcak hava devam ediyor. Biraz daha üzerine de eklendi herhalde. Ne düşünüyorsun?
Vallahi neler oluyor? Hani demiştik zaten geçen videoda, evet hani biraz daha Home Office'in kendi iç mevzuatı herhalde netleşti. İşte bu şeyler, dosyaları daha nasıl değerlendirecekleri konusunda daha netler vesaire. Hani ya tatilden iyi döndüler memurlar. Ağustos'u iyi geçirdiler. Yani çünkü gerçekten yüksek bir yüzdeyle ilerliyor şu an başvuruların sonuçları. Umarım böyle devam eder. Tabii şu da var, yani yaklaşık 2 senedir zaten bu işin içerisinde epey bir dosya yapmış durumdayız. Ve hep dediğimiz şu realite var. Biz de zaman içerisinde değişen şartlara ve koşullara göre ve taleplere göre, hani Home Office'in talebine göre ya da mevzuattaki değişikliklere göre zaten biz dosyaların içeriğini başvururken revize ediyoruz sürekli. Belki de şu an çok optimum bir noktadayız. Ta ki Home Office tekrar bir değişiklik yapana kadar. Kendi mevzuatında ya da içtihatında. Dolayısıyla da şu an optimumu yakalamışız gibi gözüküyor.
Olasılığı yüksek ihtimal bu çünkü rakamlar böyle yükseliyor falan değil. Aynı oranda lisans vermeye devam ediyor.
Evet, yani günlük adetlere baktığımızda aynı rakamlardayız. Yani işte ortalama pasta arttı değil mi?
Yani bizim onlardan aldığımız pasta bile.
Yani 40-45'lerde diyorduk. Hani kalkıp bu hani 80-90'lara çıkmadı sonuçta.
Yok, aynı yerde duruyor.
Aynı ortalamalarla ilerliyor ama dediğim gibi yani ya biz optimumu bulmuş durumdayız bugün itibariyle. Yine altını çiziyorum. Bir ay öncesi için de konuşamayız bunu, bir ay sonrası için de konuşamayız. Bugün itibariyle memurun görmek istediği ne varsa dosyada demek ki doğru şekilde karşısında buluyor.
Evet.
Ama bir ay sonra göreceğiz tekrar ne olmuş olacak.
Hayırlısı olsun. Bunu da burada bilgi olarak verdik. Ama bugünkü videomuzun konusu bu olsun diye belirlemedik. Başka bir şeyler konuşalım. Günlük hayattan bahsedelim.
Evet.
Ne yapıyor İngiltere'ye gelen arkadaşlar? İşte yeni gelenler var. Belli bir süredir burada olanlar var. İşte aradaki bir dönemlerde kıyaslandığı zaman nispeten görece biraz daha uzun süredir burada olanlar var. Nasıl geçiyor İngiltere'de hayat?
Yani evet, bunu biraz konuşalım istedim. Bir de mesela şunu ben gözlemliyorum. Bazen işte lisans sonuçlarını ya da işte vize sonuçlarını falan paylaşırken dosyalardaki dosyalarımızla bir heyecan. Herkes buraya zaten hani bir yola çıkıyor, bir beklentiyle, bir şeyle, umutla, bir planla. Fakat ne kadar en böyle soğukkanlı desek, en planlamayı yapmış dosyamızın olduğu müşterimiz demeyelim, hep dostumuz diyoruz. Bile konuşurken bu sonuçları hep böyle bir aa şimdi ne olacak şey heyecanı oluyor. Çünkü gerçekten herkes konfor alanından çıkıyor, işinden gücünden, her gün gittiği evinin hani mahallesinden, bakkalından, marketinden ayrılıp başka bir yere geliyor.
Ve tabii bu insanlarda hani hem bir heyecan hem de bir belki de bir taraftan bir endişe yaratıyor. Bunu belki de hani birazcık eğer izleyenler varsa ya tamam biz bu yola gireceğiz de hani nasıl olacak bu işler? Ne kadar zor olacak? Zor olacağı kesin. Kolay değil çünkü onu biliyoruz. Zor olacağı kesin ama ne kadar zor olacak? Biz bununla başa çıkabilecek miyiz? Kendi adaptasyonumuz, çoluğumuzun çocuğumuzun adaptasyonu, iş, güç vesaire derken eminim ki kafalarda bu sorular var. Oradaki komünite nasıl? Yani oradakiden kastım sadece işte Londra sadece şey değil. Hani genel olarak İngiltere'deki atmosfer nasıl? Türklere bakış nasıl? İşte bazen yükselen bazı akımlar var burada. Hani göçmenlere bakış değişebiliyor vesaire. Hani buradaki günlük hayat nasıl? Hakikaten insanlar buraya geliyor da buna değiyor mu? Mutlular mı? Mutlu oluyorlar mı? Bütün bunları muhtemelen düşünüyorlardır kafalarında ve bunun yanıtını arıyorlardır eminim ki.
Evet.
Yani çünkü bazen sadece sokaklardaki bu hani işte motosikletli ya da yürüyüş videoları falan var ya, onları bile izliyorlar eminim ki atmosferi görmek adına. Gerçekten burada yaşayan birinin günlük hayatını belki de görmek istiyorlar. Belki de duymak istiyorlar.
Evet.
O yüzden biraz da bundan bahsedelim dedik aslında. Biraz daha günlük hayatı paylaşalım. Bizim algımızı, bizim hayatımızı paylaşalım istedik aslında.
Evet. Güzel bir girizgah yaptın. Yani aslına bakarsan bu endişeler haklı endişeler. Konfor alanlarını terk ettiklerinde yepyeni bir dil konuşulan, yepyeni bir kültürü olan başka bir iklimdeki bir ülkeye gittiklerinde nelerle karşılaşacaklarını merak etmeleri çok normal. Bu bizde de böyle oldu. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Yani bu değişiklik isteğiyle olanlar zaten bu yola giriyorlar. Ve dolayısıyla hayatı belki bir resetliyorlar. Yeni bir challenge diyorlar ya, yeni bir macera, yeni bir proje ve bu projenin gereklilikleri neyse onu yapıyorlar. Az evvel müşterilerimizden bir tanesi aradı. Dedi ki işte çocuklarımızdan iki tanesinden birine okula aldılar. 10 yaşındakine yer bulduk. Diğerine bulamadık. Ona da bir okul önerdiler. Ne diyorsun? Ayrı okullara gönderelim mi? Vesaire. Şimdi bütün bunlar her biri bir hayat problemi. Bunları Türkiye'de yaşamıştık. Şimdi bu ülkeye geliyorsunuz, bir daha var. Ehliyet almanız lazım. Biraz dil öğrenmeniz lazım. Bazı sertifikalar almanız lazım. Ev bulmanız lazım. Banka hesabı açmanız lazım. Ne bileyim sigortanızı yapmanız lazım. Hepsini de çok da böyle günlük hayatta kullanmadığınız bir dille yapmanız lazım. Ve bu dil öyle herhangi bir başka bir yerde konuşulan İngilizce gibi değil.
Kitaptaki, filmdeki İngilizceden bahsetmiyoruz burada.
Evet, aynen. O yüzden de o öyle zorluklarla da mücadele etmeniz lazım. Nereye nasıl gidilir, araba nereden alınır, onun sigortası nasıl yapılır, muayenesi nerede yapılır, tamiri nerede yapılır. Bütün bunları hepsini yeniden öğreniyoruz. Bu kolay değil. Bu konulardaki endişeleri anlamak lazım. Yani ben bunu doğal karşılıyorum.
Evet, işte ev bulabilecek miyiz, nasıl bulacağız vesaire falan.
Evet.
Genel gelen sorular bunlar çünkü.
Türkiye'deki gibi değil. Aynen öyle. Şimdi ev bulabilecek miyiz? Türkiye'de ev bulmak çok zor değil. Kolay. Hani paradan haber verin yani.
Doğru.
Parayı bulduk.
Aslında aynı şey burada da var.
Aynı şey burada da var ama süreç birazcık böyle Korkutucu, uzayabiliyor. İşte sizi kontrol ediyorlar, hesabınızı kontrol ediyorlar, kredi notunuza bakıyorlar, şunlar bunlar.
Evet. Evet.
Bu biraz korkutucu ama oluyor sonuçta. Yani ben
Şeyde lafını keseceğim. Ahmet'in çok güzel bir lafı var. Hani parkta yatan kimse yok yani.
tamam diyeceğim. Evet, herkes buluyor yani sonuçta nihayetinde. Biraz başlangıç sıkıntılı olabiliyor ama bulunuyor. Şimdi tüm bunlar bir ülke değiştirince hep başınıza gelebilecek şeyler. Şimdi bunu hayatında daha önce yapmamış kişilerin bu endişelerini çok iyi anlıyorum.
Doğru. Ha bu arada şunu da not etmekte fayda var. Bu ne kadar maddi imkana sahip olduğunuzla alakalı değil.
Öyle.
Tabii ki maddiyat belki birçok kapıyı açık olabilir. Her yerde bu böyledir de kabul ediyoruz. Ama gerçekten de ne kadar imkanınız olursa olsun burada bazı süreçleri tamamen herkese eşit yaşayacaksınız.
Sizin yani paranızın gücü, ne bileyim tanıdıklarınızın olması falan bir işe yaramıyor.
Aynen öyle.
Evet, yani emlakçı akşam bunu kapatıyor gidiyor. Sizin paranız olsa da gidiyor, tanıdığınız olsa da gidiyor. Yani o süreç uzayacaksa uzayacak yani herkes için böyle. Bu zorluklara alışmak lazım. Yani Türkiye'de mesela hastaneye gidersiniz. Ha, tanıdık doktor var mı ya da orada dur bakayım bir tane bizim sekreter vardı ona bir arayayım da bir randevu alayım filan, böyle şeyler Türkiye'de çok.
Doğru.
Burada yok.
Ya bir de aslında şu da var bence. Zorluk kavramını belki tanımlamak lazım. Hani bir konu bir insan için zorluk olabilir ama başka bir için olmayabilir. Ya da hani çok hayatında çok ufak bir yer kaplıyor olabilir bu problem. Ömründe hayatın temel taşlarından biri olabilir. Dolayısıyla aslında bir de böyle bir şey var. Yani bu zorluklar burada skilled worker'la gelenler, self-employed'la gelenler vesaire, hani bunlar zaten belli background'a sahip, belli aşamalardan geçmiş, eğitimli böyle bir profil aslında bu. Hani onun dışında buraya gelen, işte Afrika'dan gelen göçmen de geliyor ve hayata tutunabiliyor burada. Yani buradaki mesele sadece hayata tutunmak değil tabii ki. Mesele burada Türkiye'deki standartlarınızı, hayat kalitenizi bozmadan, hatta üzerine koyarak burada ilerlemek. O biraz belki insanlara hani korkutucu ve şey geliyor olabilir. Eldeki imkanları kaybediyor muyuz acaba diye. Ama hani 6 ay ve sonrasına geldiğiniz zaman burada geldiniz, 6 ay yaşadınız. Artık sisteme alıştığınız zaman, marketin yolunu öğrendiğiniz zaman, işte okulun, hastanenin yolunu, bundan sonrası bir şekilde ilerliyor. Yani ilk geldiğiniz günlerdeki problemleri hatırlamıyorsunuz bile artık.
Öyle. Her gün yeni bir problemle yüzleşiyoruz. Burada. Hala bizim için öyle. Ben 5 yıl aşkın, 5,5 yıldır buradayım. Her gün yeni bir problemle yüzleşiyorsunuz. Bu yepyeni bir problem. Yani daha önceki hayatınızın geçmişinde böyle karşılaşmadığınız bir problem. Onun çözümüyle ilgili bir çabanız oluyor. Öğreniyorsunuz ve artık onu bankaya koyuyorsunuz, database'e koyuyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Bir arkadaşınız sorduğunda da benzer bir şey, ona da yardımcı oluyorsunuz. Böyle bir community olarak da, topluluk olarak da aslında bir bilgi birikimiyle hareket ediyoruz. Yani aslında buraya gelenlere benim tavsiyem o olur. İnsanlarla ilişkide olmalarını öneririm.
Hı hı.
Çünkü her şeyi bizzatihi yaşayarak, deneyimleyerek öğrenmek iyi bir yol olmayabilir.
Zaten bu yoldan geçmiş birisinin o küçük konuşmanızla alabileceğiniz oradaki bir trick çok rahat bir şekilde o problemi aşmanızı sağlayabilir. Her şey de böyle. Yani araba almasından tutalım da ev kiralamasından ya da neyse işte bizde sağlık ocağı diyorlar. Sağlık ocağı kaydına kadar her şey de böyle. Dolayısıyla da bu bir topluluğun içerisinde olmak önemli bence. O anlamda biz şanslıyız burada. Ve bir sürü kişiden yaşadığımız problemlerle, muhtemel problemlerle ilgili fikir alabiliyoruz. Bu da önemli. Onun dışında iklim farklı. Bu iklimin farklılığı da bazıları için büyük dert. İngiltere'ye gelirken bazı kabullerle gitmek lazım. Yani orası başka bir yer. Yani orada kendi evinizdeki şeyleri beklememek lazım. Daha küçük bir evde yaşıyor olabilirsiniz. Daha soğuk bir iklimde yaşadığınız için daha kalın giyiniyor olabilirsiniz. Ne bileyim akşamları hava kararıyordur erkenden.
Evet.
Aslında siz yürüyüşleri seviyorsunuzdur. Ne bileyim trafikte araba kullanmak zamanınızı başka şey için değerlendiriyorsunuzdur. Örneğin İstanbul'da 2 saat. Burada öyle bir şey yok. 10 dakikada evinizdesiniz ya da 15 dakikada evinizdesiniz. Öyle bir zamanınız yok. Onu da evde harcayacaksınız. Başka bir şey yapacaksınız.
Kendinize zaman ayırabiliyorsunuz.
Kendinize zaman ayırın.
Hobinize, kendinize yatırım yaparak onu kullanabiliyorsunuz.
Öyle. Yani o zamanı başka bir alana kaydırabilirsin. Yani buranın kendi dinamikleri var ve buna hazır olmak lazım.
Evet. Az önce kastettiğim buydu. Mesela çok güzel bir nokta işte hani iklim. İstanbul'da mı yaşıyorsun, İzmir'de mi yaşıyorsun, Antalya'da mı yaşıyorsun, Adana'da mı yaşıyorsun, Erzurum'da mı yaşıyorsun, Kars'ta mı, Trabzon'da mı, Ankara'da mı? Nerede yaşıyorsun Türkiye'de? Yani senin bulunduğun, alıştığın iklim ne? Muhtemelen Karadeniz'de yaşıyorsan buraya geldiğinde aşağı yukarı aynı iklimi bulacaksın. Ama hani sen Adana'daysan, Antalya'daysan, İzmir'deysen, sen güneşli günleri seviyorsan, uzun günleri seviyorsan yaz hariç burada böyle bir şey bulamayacaksın.
Evet.
Bunu ne kadar dert ettiğinle alakalı bu.
Evet. Dert etmemeliyiz işte. Yani buraya geliyorsak dert etmemeliyiz.
Evet.
Ya da bunun çözümlerini üretecek yöntemler var. Yani uçak bileti 40 pound atlar gidersin Antalya'ya 40 pound. Denizine girersin, bir gece kalırsın, iki gece kalırsın. Toplamda 80 pound'a gelirsin. Güneşi de görmüş olursun. Hafif de bronzlaşmış, işine devam edersin. Yani bu da mümkün.
Evet.
Eğer ki öyle bir beklenti içerisindeyseniz. Değilseniz şart da değil. Yani İngiltere'nin gri havasından şikayetçi olanlar var. İşte psikolojik olarak rahatsız ettiğinden falan söylüyor. Abi birçok İngiltere'deki yapılmış filmlerde, şarkılarda bu havaya aşık olan insanlar da var. Yani bu bakış açısıyla ilgili.
Kesinlikle.
Yani yağmurlu havada yürümeyi ben seviyorum. Hafif ıslanmayı ben seviyorum. Tamam güneşte de seviyoruz ama yani burası da bu. Her zaman da karanlık da değil üstelik. Yani buranın da güzel günleri, güneşli günleri var. Özellikle köy yollarında dikkat ettiysen yürümek, gezmek yazın güzel o havalarda.
Ya yani yürümekten, bisiklet binmekten öte hani leisure drive'lar var.
Harika değil mi?
Yani burada özellikle adam hani gel burada araba burada zevkle kullanabilirsin diye yollar ayrılmış. Bence büyük bir zevk burada bunu deneyimlemek, tecrübe etmek.
Aynen öyle.
Yani çok güzel. Hani Şimdi burada tabii şey yapmıyoruz biz. Hani İngiltere güzellemesi, İngiltere övgüsü falan filan. Hayır bu değil yani. Amma övdünüz İngiltere'yi de falan.
Olanı anlatmaya çalışıyorum.
Hayır bu yani. Gerçekten bu. Olduğun yerde sen kendinle, işte eşinle, dostunla mutlu değilsen zaten olumsuz bütün şeyleri görürsün. İşte havayı da görürsün. Dersin ki ya burada işte Türk yemeği bulamıyorum, Türk malzemesi bulamıyorum dersin. Aç kaldım dersin, onu dersin, bunu dersin de dersin. Ama hakikaten buradaki niyet ne? Yani böyle ufak tefek şeylerden demotive olup da buraya geldiğinizde işte niye geldik bunu sorgulamak işte olmuyor, iş güç ve hani bunları sorgulayarak zaten bir yola çıkacaksanız hakikaten baştan düşünün. Zaten biz bunu yaptığımız görüşmelerde de söylüyoruz. Yani oradaki profilden artık anlıyoruz ve ona göre aslında bazen de yok siz bu işe kalkışmayın diyoruz da.
Evet.
Maddi manevi bunu yönetemeyecek profiller de var. Her ne kadar istese bile belki çok istiyor ama yapamayacağının farkında değil. Dolayısıyla hani eğer böyle bir profilseniz evet dünyanın her yerinde zor işiniz. Türkiye'de de zor. Kendi ülkenizde, kendi şehrinizde, kendi kasabanızda da işiniz zor. Ama gerçekten bir yere gitmek, bir yerde mutlu olmak, yeni bir başlangıç yapmak istiyorsanız onun gerçekten iyi imkanlar sunan ülkelerinden bir tanesi burası.
Öyle. Ya bu gerçekten beklentilerle şekillenen bir süreç. Ben şimdi bununla ilgili küçük bir örnek anlatayım. Ben daha önce dünyanın da farklı farklı ülkelerinde çalıştım. Yani yaşamak anlamında da çalıştım. Sadece turistik ziyaretten bahsetmiyoruz. Gittim. Moskova'da mesela. Moskova'da beni çalıştığım şirket bir eve yerleştirdi. Yerleştim. Sabahleyin işte eşyalarımı daha valizimi açmadan falan hemen işe gittim. Sonra öğrendim ki benden önce bir arkadaşı da oraya yerleştirmişler. O evi beğenmemiş, o muhiti beğenmemiş ve işi terk etmiş, gitmiş yani. Dönmüş. Ben demiş bu şartlar altında çalışamam, dönmüş. Akşamleyin eve döndüm. Bir de o gözle yani. Ya gerçekten beğenilmeyecek bir yer mi o ev, o muhit diye baktım.
Hı hı.
Nelerden şikayetçi olduğunu da öğrendim arkadaşım. Benim için onlar şikayet konusu değildi. Mesela dış kapı birazcık böyle aralıkmış. Apartman merdiveninin ışığı ve sesi geliyormuş. Bundan şikayetçi olmuş mesela. Rusya'da normaldir. Yaşlı bir amca evine biraz sarhoş gelince teyze eve almıyormuş, kapı komşu. Merdivende kalıyormuş, merdiven altında amca. Bunlar normal şeyler Rusya'da bu arada. Bundan şikayetçi olmuş mesela. Halbuki onlar hayatın gerçekleri. Orası öyle bir yer.
Evet.
Yani bunu biraz araştırıp bunun bilincinde olursanız o amcayla sohbet edip o teyzeyle yakarışlarını sohbet edip dilinizi de geliştirirsiniz. Hayata bakışınız da değişir. Sokaktan şikayetçi olmuş. Ne bileyim artık tenhalığından mı neyden. Bana göre çok güzel bir yer. Yapraklarını sonbaharda döken ağaçlardan, ağaçlıklı bir yoldan işe kadar yürüyorsun. Benim için harika. Tam bir yürüyüş yolu. Şimdi burada bakış açısı önemli. O arkadaş demek ki başka bir şey beklemiş ki bundan şikayetçi olup işi bile bırakacak raddeye gelmiş.
Evet. Bak mesela şimdi bu hikayede asla maddi imkanlardan bahsetmiyorsun. Hiç alakası bile yok yani.
Evet, paradan bahsetmiyorum. Para bahsetmemiş.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani her şey para değil zaten.
Evet.
Bakın dikkat edin. Türkler, iki Türk bir araya geldiğinde çok yemekten bahseder. Baştan beri hiç yemekten de bahsetmedik.
Evet.
Her şey bu da demek değil.
Aynen öyle.
Yani Biz demiyoruz ki İngiltere'ye geldiniz, Türk yemeklerinin hepsini buluyorsunuz. Bize o yüzden bahsetmedik de demiyoruz. Burada ona da bir hasret var. Ama neyi beklediğinizle ilgili hadise. Pazar günü bizim çocuğun kursu vardı. Orada Türk arkadaşlarla konuşuyoruz. Künefe hasretinden bahsettiler mesela. Bulunmuyor değil.
Hı hı.
Bulunuyor ama yani ne bileyim bir has künefe değil. Reklamla yapmış olduk. Değil.
<laughs> Sponsorluk almıyoruz.
<laughs> Ama yani evet, yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Bazı şeyler evet aynı değil. Zaten öyle olsaydı gelmememiz gerekiyor.
Bu aynen öyle. Aynen öyle.
Buna hazır olmak lazım. Yani kebap yiyecekseniz belki istediğiniz kalitedeki kebabı bulamıyor olabilirsiniz. Lahmacun için birazcık 10 dakika fazla araba sürüyor olabilirsiniz. Yani bunlarla olacak şeyler yani. Biz Türkiye'de yaşamıyoruz. Buraya geldik. Buranın da artılarına, burada da olmayanları, yani burada olup Türkiye'de olmayanlara bakmak lazım ve ona göre bundan zevk almak lazım. Yani ben memnunum.
Evet, ben de öyle.
Hı hı.
Yani şunu yapmak lazım aslında belki de hani yavaş yavaş toparlamak da gerekirse her şeyde olduğu gibi bunun bir muhasebesini yapmak lazım. Burada bulunmanın ya da bulunmamanın. Hangisi artı veriyorsa, hangisi eksi veriyorsa, çünkü mutlaka artıları ve eksileri olacak her şeyin. Dip toplamda nerede siz daha fazla artıya, artı bakiyeye ulaşacağınıza inanıyorsanız orada hayatınızı devam ettirmek aslında asıl olan.
Evet, aynen öyle.
Doğru mu?
Güzel bir toparlama oldu. Tüm konulara değindik videosu oldu bu. Böyle içine derinlemesine girmedik. Değindik videosu. Hani buradan spesifik olarak ya yemek dediniz de şunlara iyice bir değinin ya da ne bileyim işte ehliyet dediniz de bunlara iyice bir değinin diyorlarsa izleyicilerimiz, takipçilerimiz onu da yazsınlar. Öyle de bir video çekelim.
Onları detaylandıralım, masaya yatıralım.
Aynen. Aynen. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.